Ümmü gelin doldurur, doldurur. Akmayası çaylar nerelere koydun
Gülmen gayrı ya. Gülmen gülmen çeksin adam.
Sına boynumu ömrümü. Ey gazlara, gazlara, yem dökelim gazlara. Gazlar yemini yerken aksarılalım kızlara. Gazlar yemini yerken aksarılalım kızlara. Kazdım kazdım kum çıktı, kum dibinde su çıktı.
İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül aptal olmuş, gezer elif elif diye. Elif'in uğruna kışlı, yavru baban da bakışlı, yayla çiçeği kokuşlu, kokar elif elif diye. Elif kaşlarını çatar, gamzesi sineme batar, akalleri kalem tutar, yazar elif elif diye. Evlerinin önü çardak, Elif'in elinde bardak, sanki yeşil başlı ördek, yüzer elif elif diye. Karaca olan emelerin, gönül sevmez demelerin, ilklenmiş düğmelerin, çözer elif elif diye.
Oğlum Sadık'ın manasını
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere. Ordu üstüme kalksa sürmelim aman.
Ya kamerayı boş bıraktırma işte.
Vallahi bilmiyorum çeke çeke.
Bozuldu yolu bazı.
Dinlerken seyrederken
Ben Sivas'ın yollarını.
Bilmiyorum lan. Sivas'ın yolları.
Çek, bak, çek işte çek. Sivas'ın yollarına. Tamam bakayım şimdi.
Çekerim bana. Çekerim bir sen. Çekerim bak.
Çek çek.
Yeşil başlı.
Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur oy. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur oy. Doğru söyle kız Fadile, gel destini bizden doldur oy.
Zaten bu Badriye mi diyor, doğru değil.
Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları bal Fadimem oy. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem oy. Dibinde evler, ak gelir altından am çiftedir beyler. Onu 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 beyaz eller, yolcu yolundan am eyleyen diller. Yüce dağ başına tam ekin ekilmez, yağmur yağmayınca nam kökü sökülmez. Ellerin köyünde açam kahır çekilmez. Doldur ağlarını çelim açacağım.
Saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Nerede ince kalem elden düşüyor mihriban.
Ben de özledim ben de, resmin var şu an elimde. Sana kavuşmak isterim, derman yok dizlerimde. Tamam tamam bana söyle. Sen de bana söyledin.
Ağlamışsın çözdüğümü, yaktı sevdan şu gönlümü, muska mı yoksa büyü mü? Lokma gözlüm bende bende, muska mı yoksa büyü mü? Lokma gözlüm bende bende.
Dayı. Devam et sen
Nasıl sevdim duyabilsen, Mustafa'mı görebilsen, öyle yer etmişsin ki sen. Lokma gözlüm bende bende, lokma gözlüm bende bende, oy.
Hakkın gel, Hakkın gel. Sürüsüne beni çoban versinler. Kızları sürüsüne tamam.
Memeler baş kaldırmışlar geliyor. Düğmeler zalim oy geliyor. Zalim zalim zalim. Tamam.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Bakışlarından belliydi.
Hay Allah.
Sen de beni
Ya vallahi bunlar
Söylüyor tamam.
seviyorsun.
Kayıtta.
Eğer sevmiyorsan söyle bileyim. <clears throat> Aşkımı kalbime gömer giderim. Bir daha aramam, yemin ederim. Yeter ki sevgilim gerçekçi ol.
Suç.
Dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok, kılavuzun gereği yok, yolun sonu.
Tamam bitti.
Mektubu yazarken elin titremedi mi?
Durun.
Seni yaradan Tanrı merhamet söylemedi mi? Unut beni diyorsun, ben seni unutamam. Saçım ağarsa bile ben senden ayrılamam. Kızım olursa eğer adını vereceğim. Her yavrum deyişinde hep seni anacağım.
Bravo.
Zahide kurbanım olayım.
İyi çekti, iyi çekti. Dinletmiyor. Abdest aldım ikindini kılmaya. Bir kız geldi su destisi dolmaya. Sordum güzel sen kimlerin kızısın diye. Açtı kollarını sardı boynuma, gelin boynuma.